UGA artı verdiği özel polarizasyon filtreyle donatılmıştır. Yani güneş kırılmalarında, ışık kırılmalarında falan kesinlikle fotoğrafı etkisi olmaz.
İçeriden bak.
Ekranı daha büyük tabi ister istemez. 16.2 megapiksel zaten. HD formatında 720 formatında video kaydı da yapıyor. Türkçe menüde. Yani titreşimle fotoğraf kalitesini kesinlikle bozmuyor.
Evet, bir şey soracağım ya.
Gece çekimlerinde kırmızı göz çıkarmaz kesinlikle. Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun efendim.
Smart TV hakkında bilgi alacağım.
Smart TV tabii. Televizyonunuz evinizde internet varsa kablolu ya da kablosuz olarak direkt internete giriyor.
Var. Evet.
İnternet üzerinden sitelere girebiliyorsunuz. Ne olabilir? Dailymotion olabilir, işte YouTube olabilir.
Evet.
Buralara girip buradaki videoları falan rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. Yani hiçbir bilgisayar yardımı olmadan.
Şeylere girmiyor. Anladım. Yani normal bilgisayara, Google'a falan şuna buna her şeye girebiliyorsun.
Tabii.
Ha, bütün özellikler var bilgisayarın.
Var.
Ha, anladım. Şimdi bizim orada, ben İzmit'teyim.
Yani evet.
Beko bayilerde satıyorlar da. Arçelik Beko bayiler, Sony satıyorlar.
Doğrudur. Yani tüm modelleri satmıyorlar ama evet bir iki tane model satılıyor.
Tüm modeller satılmıyor işte onun için.
O da alt kategorileri veriyorlar daha çok.
Evet ya, işte o.
Yani o çünkü Sony bütün ürün kanallarını açmıyor firmalara.
O yüzden bilgi almak istedim.
Sadece bir iki model televizyon, yine bir iki model fotoğraf kamera gibi.
Peki uygun anladım. 106 ekran smart ama smart bakıyorum.
Anladım.
Orta derecede bir şey olsun. Yani internet olabilir.
LED olarak söyleyeceğim.
Tabii.
Zaten şu anda en popüler ürünlerimiz şöyle LED TV, 102 ekran, 100 Hz'li otomatik işletim sistemi var.
Evet.
4 tane USB girişi var. Kablolu ya da kablosuz Wi-Fi adaptör olarak, kablosuz olarak direkt internete girebiliyorsunuz. İnternetteki işte dediğim sitelerde, yani Eurosport olur, işte Dailymotion olur, YouTube olur.
Anladım.
Buradaki sitelere girip oradaki videoları falan seyredebiliyorsunuz. USB girişi var. USB girişinden yok, HDMI girişi değil, USB.
Dört tane. Anladım, anladım.
Flash bellek girişinden flash bellek takarak flash belleğe yüklemiş olduğunuz fotoğrafları JPEG formatında seyredebiliyorsunuz.
Üç boyuta dönüyor mu?
3 boyutlu o dönmüyor ama isterseniz dönen modeli var.
Evet.
Yani direkt 3 boyutlu olarak.